Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün böyle bizi güldürecek bir şey anlatayım. Ve bu gerçekten yaşanmış bir olaymış. 1960'lı yıllarda. Evet, 1960'lı yıllar Elâzığ Akıl Hastanesi'nden personelin bir ihmali sonucu bütün deliler kaçar. Elazığ'ın cadde ve sokaklarına dağılırlar. Toplam 423 deli kaçmıştır. Mülki makamlar panikler, başhekime koşup "Doktor bey ne yapalım?" diye sorarlar. O zamanın ünlü doktoru Mutemet Bey hastanenin başhekimidir. Mutemet Bey, "Bana bir düdük verin ve arkama yapışarak gelin" der. Doktor önde, birkaç personeli arkasında kara trencilik oynayarak bütün Elazığ'ı çuf çuf nidalarıyla dolaşırlar. Başhekimin tahmini tutmuştur. Bütün deliler bu kuyruğa girer, vagon olurlar. Lokomotif, yani başhekim Mutemet Bey yönünü hastaneye çevirince tüm kaçan deliler hastaneye geri dönmüş olurlar. Sorun çözüldüğü için mülki makamlar ve doktorlar trencilik oynayıp hastaneye döndükleri için de deliler hallerinden çok memnundur. Ancak esas sorun akşam yoklama yapıldığı zaman ortaya çıkar. Hastaneye trencilik oynayarak gelenlerin sayısı 612 kişidir. Çok hoş değil mi? <laughs> Bugünlük yayınımız da bu kadar olsun. Güzel pazarlarınız olsun. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.